Anne. Anne ne oldu? Rengin atmış senin.
Ev sahibi aradı gene. Kira için. Vallahi bu dert beni öldürecek kızım. Hani ağacı kurt, insanı dert bitirir derler ya, meğer doğruymuş.
Anne bizi bitiren dert değil. Kızın. Banu'ya olur olmaz para verirsen böyle olur.
Bismillah de kızım.
Bismillah. Ne? yüz elli lira mı kaldı? yüz elli lira eksiğimiz mi var şimdi bizim? Nereye gitti bu kadar para?
Banu istediydi, ona verdim.
Yoktan durdan anlamayan kızın Banu yüzünden yine bu hale düştük yani. Of! Banu'ya para vere vere battık anne. Bu kadar para verilir mi?
Yavrum kitap defter diyor, okumak kolay mı?
Kolay değil de bizim de gücümüz bir yere kadar ama.
Olanla ölene çare yok işte. Ay. Şöyle ilaç niyetine küçük bir altınımız olsaydı onu satıp savardık.
Bir şey bulacağız artık. Dedemin saatini rehin verelim.
Ne? Dedenin köstekli saatini mi?
E başka bir şeyimiz yok ki.
Yok kızım yavrum yok. Deli misin divane misin? Baban keser bizi vallahi. Adam her seferinde beni kefensiz gömün ama o yadigara sahip çıkın demez mi?
Satalım demiyorum, rehin verelim diyorum. Parayı denkleyince geri alırız işte.
Yok yavrum yok, unut onu, yok yok.
E ne yapacağız peki?
Bilsem.
Dur bakalım, bir yol bulunur. Hadi anne ben çıktım, çok geç kaldım zaten.
Tamam yavrum tamam. Hadi işin rast gelsin kuzum. Banu ne yapıyorsun orada?
Ay anne, aklım çıktı. Ben şey, e, şey yapıyordum anne ya. Ya birden söyleyince de şimdi sürprizi kalmayacak ama.
Ne sürprizi kızım?
Anneciğim ya. Şey, harçlığımdan biraz para biriktirdim de onu da bu paraların yanına koyuyordum. Yani kiraya yardımcı olsun diye.
Annen kurban olsun sana. Vefalı kızım benim.
Sen ver bunu bana.
Yok yok anneciğim, sen zahmet etme, ben koyarım.
Koyma, ver bana. Banu, biliyor musun Menekşe teyzenin gelini gibi hırsız girmiş.
Ya.
Ya fukaranın evine de dadanıyorlar artık. Zamane kötü. Hırsızlara karşı en güvenli yer burası. Ninem usulü. Nefis oldu.
Ne nefis oldu.
Kızım sen hani arkadaşıma ne götüreyim diyordun ya. Ben de mis gibi kek yaptım. Güzel dantelimi de örttüm tabağına. Onu götürürsün. Mühim olan düşünmek, öyle değil mi?
Anne dantelli kek mi götüreceğim arkadaşıma? Ya rezil mi edeceksin anne sen beni?
Niye öyle söylüyorsun kınalı kuzum benim?
Ay dediği lafa bak ya. Ay delireceğim ben bu evde ya, delireceğim.
Kızım niye böyle yapıyorsun? Paramız yoksa ne yapalım?
Rezil olacağım, rezil.
Ne oluyor? Yine kime rezil oluyor bu?
Bir şey yok. Pelin'in doğum günüymüş. Ona hediye almak istiyor. Haklı çocuk.
Ne?
Ya elim boş mu gideyim? Ayıp denen bir şey var herhalde.
Bir de para mı istiyorsun sen? Anne niye söylemiyorsun ki?
Üzülmesin diye.
Üzülsün, haddini bilsin. Kirayı ödeyemiyoruz. Ev sahibi habire arıyor. Bizim derdimiz daha aşmış. Sen hala parti diyorsun, para istiyorsun. Bu kadar da bencillik olmaz ama.
Ya bencil falan değilim, tamam mı? Hediye için diyorum. Allah Allah ya.
Ya bıktım artık ben senin isteklerinden. Biz kirayı denkleştirememişiz. Hediye düşünecek halimiz mi var? Anne!
Ne diyeyim bilemedim ki.
Anne ben sordum soruşturdum. Antika değeri varsa dedemin saatine iyi para verirlermiş. Rehin bırakacağız. Vallahi de billahi de satmayız. Taksit taksit ödersiniz dediler.
Nasıl yani? Ne saati, nereye yine? Anlamadım ben.
Oo, senin dünyadan haberin yok tabii. Dedemin köstekli saatini rehin bırakacağız.
Olmayacak öyle bir şey. Olmaz dedim sana.
Dedemin bu köstekli saati iyi para mı ediyormuş? Şu takatuka şey yani.
Evet de annemi ikna edemiyorum ki.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.